Herkese selamlar, merhabalar. Yine yeni bir video ile sizlerleyim. Umarım beni izlerken keyifli ve güzel vakit geçirirsiniz. Herkese iyi seyirler diliyorum. Neden balıkçının önündeyiz bunu da soracak olursanız tabii ki balık eventi var. Şöyle biraz solucanı aldım. dört saat boyunca katılmaya çalışacağım. Tabii ara ara e, aralar verebilirim, yemek molası vesaire. Elimden geldiğince çok katılmaya çalışacağım. Umarım güzel e, şeyler kazanırız. Ayrıca şunu da söylemek istiyorum ki benim Tubul'da katılacağım son e, etkinlik olabilir bu. Yani bundan sonra etkinliklere Marmara'da katılacağım, balık etkinliklerine falan. Hani Tubul'da e, son balık etkinliğim. E, çünkü neden burada katılıyorum? Benim ihtiyacım var e, balık sandıklarına, kahramanlık madalyası vesaire için. Öyle. Umarım güzel e, getirisi olur bize. Evet, gördüğünüz gibi etkinlik başladı. Madenci eventi mi? Madenci eventi mi? Gerçekten maden etkinliği mi var şu anda? Herhalde yoktur ya. Sanmıyorum yani öyle bir şey olacağını. Varsa giderdim beş çarla yapardım yani ama neyse. Bakalım buradan başladık. Ee, evet ilki de geldi. Hayırlı uğurlu olsun. dört saat sonunda ne kadar kastığımı, ne kadar sandık çıkarttım falan sizlere gösteririm zaten. Evet, gördüğünüz gibi balıkçılık etkinliği sona erdi. Ben iki buçuk saat uyudum hemen süresince. Maalesef dayanamadım. Hani uyku saatlerim biraz dağıldı. Toplamda yetmiş açımlık bir balık sandığı kastık. Fena değil. E, iki adet iyi altın stok çıkarttım. Ya bir hiç gelmedi. Yani geldi ama e, tutulamadı maalesef. Olsun, sağlık olsun. yetmiş yaşımda olsa yine işe yarar. E, son eventim demiştim ama bir evente daha katılabilirim. Bu evente tam katılamadığım için bir sonraki balık eventine de bunda katılırım gibi. Çünkü zaten kılavuzda daha süresi var. Evet, aradan çok fazla zaman geçti bir önceki videomun üstüne. Ee, şöyle gördüğünüz gibi seksen iki level oldum. seksen üçe doğru yaklaştık. E, kostümümün bir tanesinin süresi bitti maalesef. Şimdi şehre gidip tekrardan e, bir kostüm arayacağım. Paramda gördüğünüz gibi mamalar falan var şu anda. E, parayı da bakacağız. Ben şunları satıcıya satarım büyük bir ihtimal. Çünkü pazarda satılıyor mu bilmiyorum. Alan var mı mama? Ben yine bir bakayım. Arkadaşlar mama alanlar varmış. E, fiyatları söyleyeceğim şimdi size. Artı beşleri iki yirmi beş, artı dörtleri bir buçuktan satacağım. Yani ufak tefek de olsa bir artısı olacak. Artı beşten altı yüz sekiz yüz elli K kaz-, kazanacağım satıcıya satmaya göre. Şimdi sat, e, gereksizleri sattım bu arada. beş M oradan geldi böyle ejderha bıçağı falan. Şimdi bunları da sattıktan sonra bakalım ne kadar paramız olacak. Evet, toplamda otuz dokuz emlik mama sattım. Bence gayet güzel. Yani normalde satsam yirmi M falan denk geliyordu. Neredeyse iki katını arttırdım şeyi. Şunu da satayım elimdeyken. Şu, e, şeyleri falan depoya koyayım, e, envanterimde gereksiz yer kaplayan. Aa, gerçi envanteri ben bir fullleyeyim gelmişken. Yeni, e, ex-, app şeyi bitti. O yüzden çok pahalılaşmamıştır diye düşünüyorum. on tanesi otuz M.
Tanesi bir buçuk M. Gayet güzel sanırım. seksen bir tanesi falan filan. Ben iki M'den falan alıyordum zamanında, hatırlıyorum. O yüzden bunu alıyorum. Ee, şöyle şunu açalım. yedi tane. Kaç tane kaldı? Bir tane daha alabilsek çok güzel olacaktı ama alamayacağım çünkü, e, kostüm almamız gerekiyor. Arkadaşlar şöyle sürgünde düşürdüğüm istiridyeleri de açacağım. Ya buradan bir tane çıksa beyaz inci fitliyor. E, birden fazla bir şey çıkarsa o da kâra geçiriyor. Şöyle açmayı deneyeceğim. E, tık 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 diye açayım biraz şunu büyütüp. Bakalım çıkacak mı bir şey. Mavi inci çıktı. Bir tanecik mavi inci çıktı sadece. Büyük bir zarar ettik. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Şimdi ben şu itemleri bir pazar hesabına vereceğim. Pazar kurmam gerekiyor çünkü. Biraz nakit para girmesi lazım çara. Evet, şöyle bir pazar kuruyorum. Uzun zaman aradan sonra fiyatlar falan bayağı değişmiş. Şu fiyatlardan kurdum. Umarım güzel satışlar yaparız. Arkadaşlar maalesef, e, şu kostümü almak zorundayım. otuz sekiz em verip, yani yüksek günlük yirmi altı günlük. Bu kostüm alıyorum ya, aradım aşağıdan yazdım. Mavi bayrak hesabımdan yazdım aşağıdan ama maalesef hiç kimse satmıyordu. O yüzden bunu almak zorunda kaldım. Şöyle takıyorum ve tekrardan sürgüne doğru gidiyorum. Tabii ilk önce bir pot almam gerekiyor. Potlarım bitti. Ee, ilk önce onları alacağım. Gördüğünüz gibi potları aldım. Şimdi de Uriel'den yüzde yüz X bonusunu alacağım. Bilgeliğin gücü deyip dört saat boyunca yüzde yüz X bonus geliyor. Ve şuradan da, e, olay yardımcısı gelmiş bu arada. Evet, boş boş şeyler var burada, gerek yok. Şöyle bir rengi alacağım ve bir punç alıp sürgüne doğru gideceğim. Evet, sürgüne geldim. Otomatik havada kurdum. Hatta şurada benim şeylerim olacak. Bilgelik iksirim olacak bir tane. Şu yanlış yere açtım. Şurada bilgelik iksiri olacaktı bir tane. Evet, son bilgelik iksiri de var. Ondan sonra da şu mücevher kutusunu açmayı deneyeceğim. Umarım içinden güzel bir şey çıkar. Ee, şöyle bilgelik şuraya gitti. Bunu da takıyorum. Bu bilgelikle beraber bir üç saatte seksen üçü rahat bir şekilde göreceğimizi düşünüyorum. Neyse bakalım, güzel mama düşürmeye çalışacağız burada. Tam mama düşürme seviyesi zaten. Umarım düşürürüz. Arkadaşlar bir tane havalı çelik yay gösterdim. Sizlere de göstermek istiyorum. Şöyle otuz yedi ortalamalı bir havalı çelik yay. Gayet güzel. Hayırlı uğurlu olsun. Şöyle şunu arkaya atalım. Ee, aralara karışmasın. Güle güle kullanalım. Yani güle <laughs> satarız büyük ihtimal ama olsun yani. Arkadaşlar ara ara pazar kuruyordum. Şöyle hava-, demin düşürdüğüm havalı çelik yayı sattım. yetmiş beş ya da seksen M arası bir fiyattan sattım. Bence güzel bir fiyat. Ek olarak şöyle şeyden çıkan bir, e, kızıl ejderha yumurtası var. E, tombaladan çıkan. Bir de toprak tılsımı satmıştım. Ufak tefek yeşil ejderha fasulyeleri falan. Zaten bende hala var, bunları kurmadım. Piyasa düştüğü için. Böyle abanoz küpen pazarda, şu kask pazarda on rüzgar yirmi şeytan hala satamadım bunu. Hani elli günlük falan da bu ilk yaptığımda. Maalesef gün düşüyor. Fiyatı da düşürüyorum yavaş yavaş. Yapacak bir şey yok. Yani yüz doksan M paramız oldu. Bence gayet güzel. E, hayırlı uğurlu olsun.
Evet, balık etkinliği vardı. Ben bir saat boyunca balık tuttum. Daha sonra da oynadım. Toplamda yetmiş altı açımlık bir balık sandığı çıkarttım. Biraz kötü oynadım bu sefer yani. Kötü oynadığımdan ziyade şanssızdım. Yapacak bir şey yok. Yani yetmiş altı açım. Ya bu seksen doksan M falan ederi var şu anda. Hatta bir ona yakın bir ederi vardır diye düşünüyorum. Belki eventten sonra tabii düşebilir ama olsun. Sağlık olsun. Gayet güzel. Evet, kostümlerimin süresi bitti. Gördüğünüz gibi bunun da yirmi altı dakikası kaldı. Bu da bitti sayılır. Ee, şimdi gidip kostümleri aldım aşağıdan. yüz doksan M para vardı, az önce göstermiştim size. O parayla bir kostüm aldım. Ee, şimdi bir aşağı ineceğim. Toplamda seksen beş M gibi bir şey harcadım. Şöyle on sekiz günlük, e, yirmi yedi günlük iki tane kostümüm var. Ee, şöyle dokuz günlük el fişim var. Yani set bonusu alamıyorum bunlardan ama yapacak bir şey yok. Olsun, sağlık olsun. Zaten hani çok aşırı hızlı kasmıyorum hesabı. Ee, yine şimşekleri toparladık. Kaskı kendim getirdim bu arada. on beş M'den aldım. Ee, iki tane, e, şey aldım. O on M'likten aldım. Şu yirmi beşlikten. Ee, geldi on beş şimşek. Bizim için yeterli zaten. Tüm mamaları da pazar hesabıma aktardım. Pazar hesabımdan yeniden, e, pazar kuracağım. E, umarım yine güzel satışlar yaparız. E, şu anda yüz üç M var. E, bir yüz elli, yüz elli M falan çıkar mamalardan büyük bir ihtimal. Şu kızıl ejderha yumurtasını hala satamadım. Günü de azalıyor gitgide. Şu kostüm de elimde kaldı yani otuz sekiz günlük. Bunu da çok uygun fiyata atacağım sanırım. En azından gitsin yani. Şöyle beş buçuk M'den bir hava kılıcı alıyorum. Günlük olarak okumuyorum ama yine de aklıma geldikçe okuyorum. Şöyle bakalım ve geçti. M beş oldu hava kılıcımız. <laughs> Münzevisiz gayet güzel geçirdik. Hayırlı uğurlu olsun. Ve son olarak da pazar hesabımdan otuz M destek alıp şöyle on tane, e, şey alıyorum. Envanter, envanter genişletmesi. Şöyle şurayı açıyorum. Bir de burayı açıyorum. Evet, iki tane de elimde kaldı. Bunları da pazara atacağım. Pazar hesabımı vereyim. Bölüp pazara atarım. Arkadaşlar şöyle de bir mücevher kutum vardı. Bunu da açacağım artık. Vakti geldi bence. Hani seksen beşinci seviyeye ulaştık. Şöyle bastım ve sihir lollipopu geldi. yüzde elli X P, yüzde yirmi saldırı hızı. Neyse yani sadece zaten tecrübeye etki eden bir şey. Bu en kötülerinden biri. Yapacak bir şey yok. Bunu takalım. Herhangi bir set bonusu zaten olmuyor. Yapacak bir şey yok. Hayırlı olsun. Şuna da şu petimizin süresini bir uzatalım da bir üç gün daha idare edelim bu petle yani. Evet, Uriel'den X bonusumu aldım. Punch ve Bambi'yi de aldım. Şimdi sürgüne doğru gidiyorum. Tabii ışınlanma yüzüğümüze gidelim. Daha rahat olur. Yoksa biraz, e, uğraştırır bizi. Neyse, sürgünde görüşürüz. Şöyle hem mama hem de X P kasabileceğim bir odaya geldim ve otomatik hava kuruyorum. Tecrübe yüzüğü almadım, bulamadım şu anda. E, yapacak bir şey yok. E, hasarımıza bakalım. Hasarımız zaten çok fazla değişmemiştir. Yani iki K'dan dört K, kritiğimiz falan yüksek bildiğiniz gibi ayakkabı ve kolyeden ötürü. Yani hızlı bir şekilde kesiyoruz şeyin de Lollipop'un saldırı hızıyla birlikte. X P de fena gelmiyordur diye düşünüyorum ben. Neyse, kasılmaya devam edelim biraz daha.
Yaklaşık bir buçuk gün kasıldıktan sonra gördüğünüz gibi seksen altıncı seviyeye ulaştım. Şöyle gördüğünüz gibi mamaları topladım. Şimdi bunları aşağı götürüp, e, satmaya çalışacağım. E, güzel para ediyorlar bunlar. E, geçen koyduklarımın hepsi satılmış bu arada. Yani satıcıya satmıyorum artık. Mama diye alanlar var. Arkadaşlar şöyle bir kask buldum. on beş şimşek, yirmi şeytan, onda C P absorbesi var. kırk dokuz M ya elli M çok çok uygun diye düşünüyorum. Yani kask kötü. Biraz defans olarak sıkıntı yaşayabiliriz. Bunu artı altıya falan geçiririm ben ama yine de biraz sıkıntı olur defans olarak. Ama olsun, kırk dokuz M bence çok uygun ve güzel bir kask. İşimizi görür yani bence gayet. Şöyle hayırlı olsun diyelim. Sürgünde işimiz az kaldı aslında ama yine de bunu kullanırız ya bence. Hem on C P absorbesi de var, hani şey de gerekmeyecek. Mavi pot da hiç gerektirmeyecek. O açıdan çok çok tatlı bir kask bence. Arkadaşlar geri kalan paramın hepsiyle şöyle bir antika yeşim alacağım. Ee, ve Mitsi'ye doğru gitmeye çalışacağım. beş tane alabiliyorum zaten. Hani dört taneyle Mitsi'ye gidilebiliyor hiç yakmadan. Antika'da bir kere yakma şansı, e, tanıyorum kendime, hesaba. Bakalım, umarım Mitsi çıkartırız. Mitsi çıkartırsak ormana gideriz. Eğer Mitsi çıkartamazsak hesabı doksanıncı seviyede bırakma ihtimalim var. Haberiniz olsun. Şöyle ejderha taşı arındırma diyorum. Ve umarım geçiririz. Şöyle başlıyoruz. Evet, ilk efsaneviyi aldık. Efsunumuz dandik. Şöyle bir totem yapmadan direkt bastım ve ikinci efsanevi de aldık. Mükemmel. Şimdi yakarsa misli yapamıyoruz maalesef. Şöyle basalım ve yaktık maalesef. Efsun'da dandik geldi. Kötü oldu. Ve bir antika daha alamıyoruz. Sıkıntı oldu ya. Gerçi bunun fiyatı bir nokta dört. Şunun fiyatı zaten kırk iki falan. Yani bir otuz M kırk M zarara girdik ama geçse çok güzel olacaktı. Maalesef geçmedi. Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, bugünkü videomun sonuna geldik. Ee, gördüğünüz gibi doksanıncı seviyeye ulaştım. Çok çok uzun zamandır Tubul'a video atmıyorum. Sürgünde olduğum için ve acele etmediğim için, hani sürekli farm yaptığım için. Yani mamalar topladım, bir sürü şey topladım falan. Toplam altmış altı M para var. Pazar hesabımda da bir sürü mama var şu anda. Gördüğünüz gibi Lollipop'un tam bir günü kaldı. Yani ben, e, aslında doksan levelde bırakmayı düşünüyordum. Hani doksan level olması gerekiyor ya aktarım için. doksan levelde bırakmayı düşünüyordum. Ama gördüğünüz gibi hani doksan bire kadar kastım neredeyse. Hani bir bakayım, bir devam edeceğim şimdilik. doksan beşe kasar mıyım, ormana gider miyim bilmiyorum. Çünkü yeşim de geçmedi biliyorsunuz ki. Bakalım bir, dediğim gibi şöyle itemleri alayım tekrardan, aşağı indiğim zaman satacağım çünkü. Mama az düşmeye başladığı için her şeyi <laughs> almaya başladım böyle paradan. Neyse, umarım izlerken beni keyifli vakit geçirmişsinizdir. Kendinize çok çok iyi bakın. Yani video hakkında yorumlarınızı da aşağı bırakmayı lütfen unutmayın. Ee, görüşmek üzere.